Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Emma ba'du. Şimdi bugün Fatiha suresinden başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allemena el-Bari. Allahu Teala bize öğretti. Celle ve ala, şanı yüce olan Allahu Teala bize öğretti. Keyfe, nasıl? Yenbagî, gerekir. En nahmedehu, onu övmemiz. Ve nukaddisehu, ona onu onu yüceltmemiz. Ve nüsniye aleyhi, onu nasıl övmemizin gerektiğini Allah-u Teala bize öğretti. Yani nasıl olması gerekiyor. Ne ile? Bima, öyle bir şeyle ki hüve, o şey ehluhu layıktır. Yani Allah-u Teala'ya e, hangi övgü layık ise o şekilde Allah-u Teala'ya övgü yapmayı Allah-u Teala bize emretti. Fekale, şöyle buyurdu. Elhamdülillahi Rabbil alemin. E, hamd alemlerin Rabbi olan Allah-u Teala mahsustur. Kulu, deyin ki ya ibadi, ey kullarım, İza erattum şükri, bana şükretmeyi istediğinizde ve senai, bana övgüyü istediğinizde deyin ki elhamdülillah, elhamdülillah deyin. Üşküruni, bana şükredin, ala ihsani, ve benim ihsanımdan dolayı size karşı ve cemili ileykum, size karşı lütfundan dolayı. Fe ene, ben Allahu, Allahu Teala'yım ben. Zül azameti, zül azameti, azamet sahibi olan Allahu Teala'yım. Vel mecdi, şeref sahibi, mecdi ve süedeti, üstünlük, liderlik sahibi, seyitlik sahibi e, Allahu Teala'yım. Süedeti veya şu süt de olabilir. Tam onu söylemeyeyim. Süe veya südeti. El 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 müteferridu, tek olan, el müteferridu, tek olan, bil halgı, yaratmakla, vel icadi, yaratmakla, yani tek ben yaratırım. Rabbul insi, insanların Rabbi, vel cinni, cinlerin Rabbi, vel melaiketi, meleklerin Rabbiyim ben. Ve Rabbü semavati, semanın Rabbi, vel arazine, arzın Rabbi. Fesenâ'u, övgü ve şükru, şükür, lillahi, Allahu Teala içindir. Rabbi, El alemine. Alemlerin Rabbi olan Allahu Teala içindir övgü. Dune dışında ma ya'budune ibadet onlarla e, ibadet olunanlara değildir yani. Min dunihi Allah'tan başka ibadet olunanlara
Hocam yu yu'bedu yazmış sanki oraya ama ya'budune mi dediniz?
yu'bedu. Evet ben ne dedim?
Ya'budune dediniz ya.
Ha, yu'bedu. E, ma yu'bedu yani ibadet olunanlar değil. Er-Rahmanir-Rahim. O Rahmandır ve Rahim'dir. Ellezî vesiat kuşattı. Rahmetühü rahmeti külle şeyin her şeyi. Rahmeti Allah-u Teala'nın rahmeti her şeyi kuşattı. Ve amme kuşattı. Fazluhu Allah-u Teala'nın lütfu, ihsanı cemi'al enami bütün mahlukatı kuşattı. Ne ile? Bima en'ame nimet verdiği şey ile ala ibadihi kullarına. Minel halqi mahlukattan ve rızkı rızıktan ve hidayeti hidayetten. İlâ sadis dareyni iki dar saadetine kadar. Ee, iki darın dareynin saadetine kadar. Fehu o er-Rabbu Rab'dır. El-Celilu Yüce Allah'tır. Azimur rahmeti rahmeti büyüktür. Daimul ihsani İhsanı da Allahu Teala'nın daimidir. Maliki yevmiddin e, ceza gününün sahibidir. Hüve subhanehu Allahu Teala el maliku maliktir. Lil cezai ceza günü yani karşılık günü ve hisabi hesap gününün sahibidir. El mutasarrifu e, dilediğini yapar Allahu Teala fi yevmiddin din gününde Allah tasarrufta bulunur. Nasıl? Tasarrufe el maliki malik kişinin e, dilediğini yaptığı gibi fi mülki mülkünde Allah-u Teala kıyamet gününde dilediğini yapacak. Yevme la temliku nefsün li nefsin şey'a. Hiçbir o gün hiçbir e, nefis bir nefse sahip değildir. Vel emru yevmedin lillah. O gün iş Allahu Teala'ya bırakılmıştır. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'inu. Ey Allah'ım sana ancak sana ibadet eder ve ancak senden yardım dileriz.
Veriyorum ya. Veriyorum ana.
Nehussu seni has kılarız. Yani ancak sana yaparız. Ya Allahu, ey Allah'ım ancak sana yaparız. Bil ibadeti kulluğu. Kulluğu ancak sana yaparız Allah'ım. Suke. Yine ancak sana yaparız. Bidalebil ianeti, yardım etme talebini ancak sana yaparız. Bidalebil ianeti, yardım etme talebi. Fela na'budu, ibadet etmeyiz. Haden kimseye. Sivake senden başka ibadet de etmeyiz. Leke vahdeke. Leke sanadır. Vahdeke sadece sana olduğu halde nezillu. Nezillu boyun eğeriz. Ve nahda'u boyun eğeriz. Ve nestekinu boyun eğeriz. Nestekinu hepsi aynı mana bunların. Ve nakşa'u ve boyun eğeriz. Yani huşulu oluruz, korkarız. Ve iyyâke ancak senden Rabbena ey Rabbimiz nesta'inu yardım dileriz. Ala ta'atike ala ta'atike sana yani e, taatin üzerine ve merzatike senin rızan üzerine ancak senden yardım dileriz. Fe inneke çünkü sen el müstahikku hak edensin likülli iclalin ve tazimin her saygıyı, her tazimi sen hak edensin. La yemliku el kudrete. La yemliku sahip değildir. El kudrete güce ala avnin yardım üzere güce ki sahip değildir. Ehadun hiç kimse. Sivake senden başka hiç kimse güce yardıma sahip değildir. İhdina sıradal müstakime. Ey Allah'ım bizi doğru yola eriştir. Dülle göster. Dülle göster na bize. Dülle göster na bize. Ve erşidna. Erşid. Bize yol göster. Ya Rabbi, ey Rabbim nereye ulaştır bizi? İlâ darîkike yoluna, el hakki doğru yoluna ve dinike dinine, el müstakimi doğru e, yoluna bizi ulaştır. Ve sebbitna sebbitna bizi sabit kıl alel İslam İslam üzerine. Ellezî öyle İslam ki be'aste sen gönderdin bihi o e, o onunla o İslam ile enbiya eke peygamberlerini gönderdin ve rusuleke e, elçilerini gönderdin. Ve erselte yine gönderdin bihi o İslam ile hatemel El murseline, peygamberlerin sonuncusunda o İslam ile gönderdi. Ve cealna, ey Allah'ım bizi kıl, mimmen seleke darikal el mukarrabine, mukarrablerin yoluna girenlerden kıl Allah'ım. Ondan bedel sıradallezine en'amte aleyhim, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet Allah'ım. Ey darika men, öyle kişinin yoluna ki tefaddalte aleyhim, onlara sen lütufta bulundun. Bil cevdi veya bil cudi mi? Bil cevdi veya cudi, yani el lütufta bulunarak onlara nimet vererek vel in'ami nimet vererek onlara sen lütufta bulundun. Cömertlikle, cud gerçi de. Cud cömertlik demek. Cud. Bil cudi vel in'ami. Kim onlar? Minen nebiyyin, peygamberlerden ve sıddıkîn, sıddıklardan, doğru olanlardan ve şühedâ iş, şehit olanlardan ve salihine, salihlerden eyle bizi yani. Kendilerine nimet verdiğin, verdiklerinin yoluna bizi eriştir Allah'ım. Ve hasüne, ne güzel oldu. Ülaike, bunlar rafikan, arkadaş olarak bunlar ne kadar güzel yol arkadaşı oldu. Gayril mağdubi aleyhim veleddallin, kendilerine buğz edilen ve sapıklıkta, sapıklıkta olanların yoluna bizi e, ulaştırma Allah'ım. La tec'alna, ey Allah'ım bizi kılma. Ya Allahu, ey Allah'ım, min zümrati a'daike, düşmanlarının içinden, zümresinden, el haidine, meyleden düşmanların, an anis siradi, yoldan meyleden, el müstakimi, doğru yoldan meyleden düşmanlarının zümresinden bizi uzaklaştır. Onları kılma. Es-salikine, giren düşmanların, gayral menheci, e, yolun dışına, el kavimi, doğru yolun dışına giren düşmanlardan bizi uzaklaştır. Kim onlar peki? Minel Yahudi, Yahudilerden, el mağdubi aleyhim, kendilerine buğz eden Yahudilerden. Evin Nasara, o zaman ayet-i kerimedeki mağduptan kast kimmiş? Yahudilermiş. Evin Nasara, Hristiyanlardan e, olduğu halde bunlar. El-Dalline, sapık olan, yani yoldan çıkan Hristiyanlardan. O zaman ayetteki veleddalinden maksat da Hristiyanlarmış. Ellezine, onlar öyle insanlar ki dallu, çıktılar an şeriatike el kutsiyeti, senin e, yüce şeriatından, e, temiz pak diyelim, şeriatından çıktılar. Festahakku, hak ettiler, el gadabe, gazabı hak ettiler. Ve lanete, laneti hak ettiler. El ebediyete, ebedi olan laneti hak ettiler. Velhamdülillahi Rabbil alemin.